Travma kaldı bende, travma vallahi. Vallahi çok güzel bir yeri ya, yanımdakilere hava atıyor. İşte diyorum arkadaşlar burası cennet cehennem. Burada kalbimde dedim orada hasisen sen. Dönüp bakma, bakma. La dedi Ayşe hele getir, uşağın içinde gideyim hele getir. Niye? Bu işi Nirvana'ya taşıyan. Abi da ben küçükken anamdan kalbimin elinde orada hasisen sen. Dönüp bakma, bak. Hiç kimse de estağfurullah demedi ha. Hep Söyle abla geldi. Dedi ki akşam kite yapayım, yapısı bırakma, kalktı Söyle abla gile gitti. Değil, abinin bok gibi parası var ha. Bir dakika. En önemlisi, en güzeli. International. Çok kalabalık ha. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun bu arada miniklerimizin de. Ya bir çocuk doğduğu zaman onu böyle yıkar, temizler, bir bebek çantasına koyarlar değil mi? Beni pudralayıp siyah bir gazete kağıdına sarıp kara poşete koyup göndermişler. Ya her çocuğa olduğunda evine hayırlı olmaya giderler değil mi Ömer Hocam? Hayırlı olsuna giderler. Başkanım bizim ev babama teselli vermeye gelmişler. La demiş Muhammed seni de imtihanı vermiş ha. Burada ben küçükken anamdan gezmeye gidiyordum, akşam geldik mi ailece ayağımızı tuzlu suya koyduk. Şişiydi. Neymiş tıraş olacak. La bizim kulağımızı ispirtodan yandırıyorlar. Sizin haberiniz var mı? O bir de ipten alayım, öleyin de kıymalıya vurmuş diye. Bütün soğan böyle üzüye üzüye yiyor. Zor yani. Ben işte küçüklüğümden beri bunları gördüğüm için buradayım. Hani akıl sağlığım çok yerinde değil açıkçası. Zaten akıl sağlığım yerinde olsa da ben de orada oturdum başka bir dere çıkar konuşurdu yengemle. Allah razı olsun bir kişi estağfurullah dedi ya. Zor bir çocukluk geçirdim. Yani küçükken o mahallede milletin topunu alıp kaçan var ya o bendim işte. Yani her yerde dayak yedim. Küçükken babamdan da dayak yedim. Ama benim babam yine halkın babası gibi ilkel değildi. Evet kendi kültürünü benimsemişti ama yüzünü hep batıya dönmüştü. O yüzden bizi vururken HDMI kablosu, selfie çubuğu, Dijitürk kumandası, böyle yaratıcı şeylerle vururdu. Bir de hızlı israf ederdi, hani ne olduğunu anlamak değil. Bir gün kardeşime bir tane vurdu, çocuk düştü kalktı dedi anne kan şekerim düştü bir külünçe mülünçe yok mu? Mahsun dayak yedenin farkında değil. Hakikaten de sağlık önemlidir. Yani sağlığınıza dikkat etmeniz lazım. Çünkü gitti mi gelmiyor. Belki gitti gelmiyor. Herkes her şeyi bilir. Ama tam bilir ha. Mesela evin ampul patlamış değilsen ben bir elektrik çağırırım eve. Bak ha. Niye sen? Caizim böyle o. Oğlum bak yapabilir. Vah. E değilsen kalk ya tesisatın içine zukumu koy yeriye vereyim. Değilsen oğlum ne yaptı? E dey baba rahmet ben profesyonel elektrikçi miyim?
Yani bir insan niye amatör olarak elektrikle ilgilensin ki? Aynısı tıp için de geçerli. Adama gidiysen deysen ki ya benim belim çok ağrıyor. Ben bir beyin cerrahına gideyim. O bakıyor değil mi bel fıtığına? Dey neye gidiysen? Ya deysen nereye gideyim? Dey bu haşkiri bocağının orada çıkacak fakir var. Dey sürünerek giden kaçarak çıkıyor. O Covid zamanı da öyleydi. Bilmiydik diye gelirlerdi bize böyle beyaz fanusun içine koyulardı. Ondan sonra bir 63'te geri gelirdik ha. Değil mi? Hakikat dolmuş dedim, aklıma geldi. Bu dolmuşların eski mavili zamanlarını hatırlayan var mı işinizde? Hatırlıyorsunuz değil mi? O ne diyor? Ben o mavilerden it gibi korkuyorum ha. Valla mesela dolmuşa biniysen, öyle diyor, parasını vermeyen var mı ulan? Ben korkumdan 3-4 kere para vereyim. Ding dong. Bir sonraki istasyon Kızılay. Next station Kızılay. Veya işte İstanbul'da vereceğim başına der. Ding dong. Bir sonraki istasyon Ayvansaray. Next station Ayvansaray. Tabii bu akşam burada bizleri yalnız bırakmayan kıymetli belediye başkanımız Sayın Mehmet Kasım Gülpınar'a çok teşekkür ediyorum. Ali abi arkada, ya görmüşsen geç bir tarafa ya. Baba bu dalga mı geçsen? Evet, bugün Şanlıurfa merkezdeki oyunumuzun sonuna geldik. Şöyle bir soralım, acaba eğlendik mi? Bir sonraki programda